Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'ân'da Kalb kitap yazma çalışmamızın bugün yine Fuad konusunu işleyeceğiz. Fuad kelimesi kalple ilgili Kur'an'daki kelimelerdendir. Kalp kelimesi Kur'an'da çok geniş açıklanan terimlerdendir. Kalbin ne olduğunu açıklamak için Fuat'tan da bahsedilmiştir. Dolayısıyla Fuad'ın ne olduğu üzerinde de duracağız. Bu Fuad üzerine ikinci ayet incelememiz bugün. Hümeze suresi 6 ve 7. ayetler. O fuatlara yükselen Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir. Ayetlerin meali bu şekilde. Fuatlara yükselmekten bahsediyor. Geçen videoda işlediğimiz ayette fuattan bahsediyordu. Burada da fuatlardan bahsediyor. Fuadın çoğulu efidedir. Fuat tekil, efide fuatlar anlamında çoğuldur. Ayette vekat kelimesi geçiyor. Bu kelime tutuşmak, ateş almak, tutuşturmak, ateşe vermek, yakmak, ateş, yakıt, alev anlamlarındadır. Bir de taliu diye tulu şeklinde bir kelime vardır yine ayette. Bu da doğmak, yükselmek, yukarı çıkmak anlamındadır. Sözlüğünden istifade ettiğimiz Serdar Mutçalı bu konuda şöyle diyor. Burada özellikle efidenin yani fuatların, başların zikredilmesi onların ateşten aşırı derecede etkilenmelerinden dolayıdır diye bir açıklama yapıyor. Fuatla ilgili sözlükte. Kalpler bozuk fikirlerle hastalanmış olursa bulundukları fuatları ateş bürür. Bunalımlar fuatta yanmalara sebep olur. Nar yani ateş ısıya dönüşme olduğundan yanarken yükselerek yanar. İnsanın da en üst kısmı başı olduğundan bu ayetin anlam yapısına göre de fuat başımız olmalıdır. Fuat baş olmalıdır ki baştaki beyinde bazı durumlarda yanma olmaktadır. Şöyle ki Beyin yanması bir nevi beyin fonksiyonlarının aşırı tahrip edilmesinden, yani çok fazla kullanılmasından kaynaklı olup kötü etkilenmesidir. Bazı nörolojik bozukluklar beyin yanmasına sebebiyet vermektedir. Bu nörolojik bozukluklar arasında gösterilebilecek beyin hastalıkları ise öncelikli olarak beyin tümörleridir. Beyin tümörleri kafatası boşluğunun içinde gelişen ve beyin dokusuna yerleşen ya da beyine dışarıdan baskı uygulayan kitlelerdir. Kalp